Merhaba arkadaşlar. Dünyanın atmosferindeki çeşitli gazlar yeryüzünden uzaya salınan ısının bir kısmının tekrar yeryüzüne dönmesine sebep oluyor. Bu sürece sera etkisi deniyor ve dünyanın ısınmasına sebep oluyor. Bugünkü videomda da sizlere sera etkisinden ve sera etkisine sebep olan bu gazlardan bahsedeceğim. Seragazı nedir? Seragazları dünyanın yaklaşık 32 derece daha sıcak olmasına neden olan gazlardır. Çağımızın en önemli sorunlarından biri olan küresel ısınmanın en önemli nedenin bir sera gazı olan karbondioksit gazının atmosferdeki miktarının yaşanan artış olduğu düşünülüyor. Bu gazların dünyanın ısınmasına olan katkıları atmosferdeki miktarına ve kızılötesi ışığı tutmadaki etkilerine göre değişir. Atmosferdeki en etkin sera gazı sudur. Ayrıca karbondioksit, metan, ozon, hidroflorokarbonlar ve nitroz oksit gazları da atmosferde kızılötesi ışınları tutarak atmosferin ısınmasına neden olan gazlardır. Sera etkisi nedir? Atmosferdeki gazlar yeryüzünden uzaya yayılan uzun dalga boylu ışığı önce tutar, daha sonra tekrar yayar. Seragazları dünyadan uzaya yayılan ısının, yani kızılötesi ışığın bir kısmını geri yansıtarak dünyanın ısınmasına neden olur. Bu olaya sera etkisi denir. Sera gazlarının etkisiyle küresel ısınma ve iklim değişikliği meydana gelir. Kuantum mekaniği aynı tür iki atomun bağ yapmasıyla oluşan moleküllerin kızılötesi ışığı doğrudan yansıtmayacağını söyler. Dolayısıyla atmosferde bol miktarda bulunan oksijen ve azot gazları sera etkisine katkıda bulunmaz. Seragazları atmosferde nasıl artar? Sera gazı emisyonu miktarı atmosferde insan kaynaklı olarak fosil yakıt kullanımı, ormanların kıyımı, sentetik gübre kullanımı, endüstriyel prosesler ve hayvancılık ile artmaktadır. Sera etkisi yapan azot oksitleri ve kükürt gibi gazlar aynı zamanda yağmurlarla asit oluşturup asit yağmurları şeklinde yeryüzüne döküldüklerinden zararları daha erken anlaşılmış olup salınmaları uzun yıllar önce yasaklanan gazlardır.
Su buharının miktarı ise suyun doğal çevrimi ile sabit kalırken karbondioksit miktarı sanayi devriminden bu yana sürekli artmıştır. Fosil yakıtların enerji amaçlı olarak termik santrallerde, araçlarda, ısıtma sistemlerinde yakılması ve bir yandan da yeşil örtünün azaltılmasıyla atmosferdeki karbondioksit miktarı giderek artmaya devam etmektedir. Sera gazı nasıl azaltılır? Sera gazı emisyon miktarının azaltılması için şunlar yapılabilir. Her yere ağaçlar dikilmeli. Atık sular arıtılmalı. Teknolojik aletler dünyaya zarar vermeyecek şekilde yenilenmeli. Ulaşımda ve taşımacılıkta toplu taşımaya teşvik edilmeli ve araçların buhar gücüyle veya güneş enerjisiyle çalışanları üretilmeli. Endüstride daha az enerji tüketen teknoloji sistemleri kullanılmalı. Atmosfere bırakılan metan ve karbondioksit oranının düşürülmesi için alternatif enerji kaynaklarına yönelmeli. Fosil yakıtlar yerine örneğin biyodizel yakıt kullanılmalı. Termik santrallerde daha az karbon çıkartan sistemler, teknolojiler devreye sokulmalı. Güneş enerjisinin önü açılmalı ve nükleer enerjide karbon sıfır olduğu için dünyada bu enerji ön plana çıkarılmalı. Çöplerin vahşi depolanmasına son verilmeli ve düzenli depolama alanları kurulmalı. Geri kazanılabilir atıkların geri dönüştürülmesi sağlanmalı. Yalıtımsız binalara yalıtım zorunluluğu getirilmeli. Şehirde iş yerine ve okullara gitmek için bisiklet yolları yapılmalı. Atmosferden gelen ışınlar bizim için çok çok önemli. Ama biz bu gazları atmosfere yaydığımız için güneşten gelen ışınlar bizim için zarar verir hale geliyor.
Bizi ve dünyamızı seviyorsak yaptıklarımıza özen göstermeli ve geri dönüşüme önem vermeliyiz. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim ziline basmayı unutmayın. Hoşça kalın.